İkinci bir hadisle eddi zekâtel mefruda. Eddi zekâtel mefruda. Şimdi hepimizin bir az çok geliri var, serveti var. Bu servetten kırkta birini Cenab-ı Hak emretmiş ki fukaralara veriniz ki onlar da zaruretten kurtulsun. Bakın bu çok mühimdir. Şimdi bizim çok zengin kardeşlerimiz var ki zekatın adını bile bilmezler ve zekatı vermeyi de hiç düşünmezler bile. Sonra çok acayip fikirler söylerler ki şaşılacak şeylerdir. Kendisi sanki kendisi kendisine hakimmiş de o paraları kendisi kazanmış. Binaenaleyh ondan meseleyi dışarıya çıkarmak için korkar ama yüz binler israf yapar, yüz binlerce israf yapar. Günahları harcar, fena yerlere harcar ama emrolunduğu farz olan zekatı vermekten kaçınır. Kaçındığı için de en büyük günahı yüklenmiş olur. Onun için namaz ayetleri, gerek akımız salah diye Hazreti Allah Celle ve Ala namazın kılınması emrederken ve eddüz zekatı da arkasında ilave ediyor ki namazla beraber zekatı da vereceksiniz. Çünkü İslam iki şeyin, iki kaidenin altına. Allah Teala'nın emrine itaat, mahlukatına şefkat. Mahlukatına şefkati olmayan insanın ne hayrı olur artık? Senin isterse yüz milyon değil, yüz milyarın olsa kıymeti yok. Allah'ın mahlukuna şefkat edeceksin. O mahlukatın içerisinde her şey, her şey, her şey. İnsan olmakla beraber hayvan da Allah'ın mahlukudur. Hayvana da acımak vazifemizdir. Onu keserken mesela kurban keseceğiz yarın, keserken öyle canavarca hayvanı hırpalayarak kesmek caiz değil. Onu usuletle güzel güzel okşaya okşaya, bıçağımız bilenmiş, hazırlanmış, kuyusu hazırlanmış, güzel güzel getirir, tekbirler getirerek de güzelce kesersin. Birden de kesip hayvanı incitmezsin. Lazım olur o şekilde. Ona da, hayvana da acımak. Bilir, biliyorsunuzdur ki bir zaman bir adamı cennete koymuşlar. Sebebi de bu adam bir kuyuya gitmiş, susamış, yüreği yanmış. Bir kuyunun başına gitmiş, tabi insan olduğu için kuyuya inebilmiş, suyunu içmiş kuyudan, çekilmiş gitmiş. Bakmış ki bir köpek de kuyunun etrafında dolaşıp duruyor ve dilini çıkarmış kuyunun etrafındaki taşları yalıyor soğuk. Oradan istifade etmek için. Zavallı. İnmiş kuyuya, bir kovası filan da yok insan, ayağındaki mesli çıkarmış yahut babacı. Onun içine suyu doldurmuş, çıkarmış o köpekcağızı sulamış. Allah'ın mahlukudur köpektir ama Allah'ın yarattığı. Onu suladığından dolayı Cenab-ı Hakk'ın hoşuna gitmiş, onu affetmiş. Eski, eski zaman şeylerinde. Binaenaleyh kullarına şefkat de vazifemizdir. O kullarına şefkat etmek için de ben bunu seviyorum, bunu sevmiyorum olmaz. Hepsi Allah'ın kulları. Bak bu köpek, köpektir işte. Ama şefkat ettiğinden dolayı paçayı kurtarmış adam. Sonra birisi de kedisini evde hapsetmiş, kedisini evde hapsetmiş, kedinin yemeğini suyunu vermemiş, kapamış kapıyı gitmiş. E kedi içeride ne yapsın? Aç acına ölmüş. O da cehenneme yuvarlanmış. Bu mahluka olan şefkatsizliğinin acısını çekmek için.
Mahlukata şefkat her çeşit. İnsanı, bunun içinde en şefkate layık olan tabiatıyla insandır. İnsan kardeşini böyle zaruretlerde görür. Efendim, ne kadar şimdi bugün memleketimizde zaruret sahipleri insanlar var ki, evsiz, barksız, sokaklarda, şuralarda, buralarda yatar gezer. Bunlar elbette hırsızlık da yapacak, yan kesicilik de yapacak, yol soyup da paramızı da alacak cebimizden. Hepsini yapmaya çalışacak. Düşün, zaruret için yaptırır insanlara. Vazife kimin? Biz vazifemizi yapmadık, onu kurtarmadık o zaruretten, o çirkinlikten, o pislikten kurtarıp elinden tutmadık. Ona bir ev sahibi, bir iş sahibi yapmadık onu. Okutmadık, bir şeyler yapmadık. Tabii o da bugün vazifesini yapacak. O bizim kusurlarımızdan neşet ediyor. Bunun için Müslümanlıkta bunlara, tabii fertlerin gücü yetmez bu işlere. Cemiyetleri yapıp meydana getirip bunları kurtarmak lazım. Onun için de ettiz zekâtel mefrûda, farz olan zekatını eda et. Herkes eda edecek bunu. Fe inneha tuhratun tutahhiruke. Bu hamama gidiyoruz, bir yıkanıyoruz, temizleniyoruz kirlerimizi. Bu diş kirlerimizin temizlenmesi sularla olur, mümkündür. Fakat içimizin de temizlenmeleri, içimizin temizlenmeleri sularla olmaz. Onun temizlenmesi de bu muhtacine Allah Teala'nın emri olan zekatı vermek de olur. Halbuki bu zekat da bugün versek kafi ya, bu zekatımızı verdikten sonra böyle zaruretteki insanları görünce biz zekatımızı verdik artık nememize lazım demek de o da ayıp. O da ayıp. Çünkü elimizden geldiği kadar yardım edeceğiz. Ve âti sıleter rahm. Zekatını vermekle beraber sıla-i rahmi de terk etme. Akraba-i taallukatınla ilgini kesme. Evet, bunlar kusurludur, eksiklidir, hatalıdır, şudur, budur, ne olursa olsun. Seni, sen o ağacın kökünden çıkmış dallarsın. Bir ağacın kökü beş on tane dalı var. E, bu dallardan biri sensin, diğerleri de senin akraba taallukatın. Kök bir ama. Binaenaleyh sen kendini beğenip de bu köklerden fışkıran dalları kestireceksin. Bunlar lazım değil diyeceksin, onlarla alakanı keseceksin. Bu insanlığa da yakışmaz, Müslümanlığa hiç yakışmaz. Onun için sıla-i rahime Müslümanlık çok ehemmiyet vermiştir. Herkes akraba-i taallukatını arayacak, bulacak, zaruretli olanların ihtiyacını gidermeye çalışacak. Zaruretli değillerse onların hatırlarını hoş etmek için ziyaretlerine gidecek. Onlara iltifatta bulunacak, ikramlarda bulunacak. Şimdi sıla-i rahimin en mühimi, en mühimi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Onun ziyareti hepimizin üzerine farzdır. Bir kere değil ama. Allah onu bir kere farz etmiş, bu ayrı. Bu hac borcu. Fakat babasını insan ziyaret etmek istemez mi canım? Babasının ziyaretine, amcasının ziyaretine, dedesinin ziyaretini, her sene gidip bir bayramdan bayrama, babacığım ne yapıyorsun demek istemez. Mesela birisi Erzurum'da, birisi de farz ediniz ki İzmir'de. Olsun, nerede olursa olsun. Babamdır, dedemdir, amcamdır, teyzemdir. Gidip bunları ziyaret edin. Bugün imkanlar da çok. Verdin mi yedi beş on parayı, bir saatte oradasın. E, binaenaleyh onu ziyaret ederken senin dininin, efendim Cenab-ı Hakk'ın en sevgilisi, Habibi sevgilisi olan, bizim dinimizin de baş, başı olan Bu iki cihan serverine, Ya Resulallah, es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah, işte ben geldim biliyorsun ya o uzak memleketten deyip de onun huzurunda bir salat selam okumanın acaba şeysi ödenir mi? Allah kusurlarımızı affetsin. İmkanlar nispetinde insan bunu vazife bilmeli. İmkanlar nispetinde. Ama imkan olmasa o zaman mesul değil tabiatıyla. Ama imkanı olduktan sonra bugün Avrupa'ya insan her sene gidiyor, bir şeyler öğreneceğim, yapacağım diyerekten bu gavur memleketlerinde öğrendi giderken hiç düşünmüyor da peygamberine giderken e, bu kadar da para harcayacağım olur mu diyor. Memlekette bu kadar ihtiyaç var. E benim gönlüm karanlık, karardıktan sonra, taş olduktan sonra benim paralarım ne olacak? Hiçbir şey yaramaz. Onun için sıla-i rahime Cenab-ı Peygamber Hazreti Allah'ın çok ehemmiyet vermişler, üzerine durmuşlar. Bizim de durmamız lazım. Akraba-i talikatı bırakmamak.